Hepinize selamlar. Bugün de bir video çekiyoruz ya. Üf, arkadaşlar. Ne güzel dükkana gideceğim. Arkadaşlar ne güzel, bakın mutfağımız burası işte. Size evimi yeni tanıtıyorum işte. Bu benim güzel evim güzelim. Salonumuza, salonumuza hoş geldiniz. Şurada bir tane televizyon var yanında işte. Ne güzel. Arkadaşlar en güzel, en sevdiğim oda burası. Şömineli odamız ya, ne güzel. Burası da çalışma odası ya. Hep ders çalışıyoruz. Burası odamız, gideceğimiz yer doğru. Ah! Bugün zümrütleri nerede, ben cüzdanıma bakayım arkadaşlar. Yok ya. <laughs> Olmazsa ben de olmam değil mi? Değil mi arkadaşlar? Zümrütümüzü aldıysak tamam, markete gidebiliriz. Koyuncu, koyunlar her yeri yemiş ya. Of, çiftliğimizde avlamış. Arkadaşlar kardeşimle oynarken buraya hep böyle. Abi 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 ne var? Ne var abi? Abi. Ah, şu demir bloklarını kıralım. Abi. Abi ne var abi? Abi ne var? Ne? Aa. Ne var? E başka yok mu? Bir bakalım ya. Başka yok mu? Ne? Ya ne diyorsun abi? Tamam bakarız ya takasa. Güzel varmış bak arkadaşlar. Güzel. Tamam abi biz gidelim. Biz gidelim. Git. Git sen de git artık. Git. Git. Tabii git. Arkadaşlar bu nedir? Bismillah. Arkadaşlar adamı gördünüz mü ya? Nasıl ya? Allah Allah, bir de e, nasıl bitir baba gitti baba diyor ya. Ben biraz ben ben gidiyorum arkadaşlar.